Yıllar önce bir hadis-i şerif okumuştum. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, doğru tüccar peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber olacak buyuruyor. Çocuk aklımla dünyadayken adamların tuzu kuru, ahirette de Peygamberimizle aleyhissalatü vesselam birlikte olacaklar. Ne güzelmiş bu ticaret diye böyle iç geçirmiş, gıpta etmiştim. Fakat sonra yıllar geçtikçe fark ettim ki orada asıl zor olan doğru tüccar olmakmış. Sözü özü bir, efendim e, emrolunduğu gibi dosdoğru olan, helale harama dikkat eden e, bir tüccar olmak ise her kişinin işi değil, her kişinin işiymiş. Ve hamdolsun böyle Müslümanları tanıdıkça, güzel örnekleri gördükçe de, Efendimizin bu mübarek hadisi şerifine aday kardeşleri gördükçe de geleceğe ait umudumuz, heyecanımız artıyordu. Urfa'mıza çok defa geldim namazla diriliş programlarında ve zaman zaman da televizyonda e, misafir oldum oradaki kardeşlerime. E, Necmi e, Kılıçal kardeşim vesilesiyle tanıdığım İbrahim Toru Bey, Allah razı olsun, e, bir gün mekanında da ziyaret etmiştik. Hatta hayatını kitaplaştırdığı e, o geldiğim yeri unutmadım manasındaki eserini de takdim etmişlerdi. Geldiği yeri unutmadan kendi bölgesine, insanına hizmet eden, kazandıklarını Allah yolunda harcamaya gayret eden mütevazi bir güzel kişilikti. Genç kardeşlerimiz için güzel bir örnek. Yeri doldurulması zor kardeşlerimizden. İnşallah geride kalan varislerine sabrı cemiller niyaz ederken sözümün başında söylediğim hadisi şerifin gereğince ahirette sevgili peygamberimizle buluşan tüccarlardan eylesin Rabbimiz o kardeşimizi ve geride kalan evladına, dostlarına, yakınlarına da efendim onun başlattığı hayırlı güzel hizmetleri devam ettirme şuuru bilincinde daim eylesin diye dua ediyorum. Rabbimiz mekanını cennet, derecesini yüksek ve sevgili peygamberimize komşu eylesin diye dua ederiz bu kardeşimize. Rabbimiz bütün geçmişlerimize de ona da rahmetiyle muamele eylesin.